O staj nokta com kayıt rehberimize hoş geldiniz. Birinci adım. Sitemizin ana sayfasında yer alan Kayıt Ol butonuna tıklayınız. İkinci adım. Formu doldurarak site kaydınızı gerçekleştiriniz. Bu adım sadece üyelik kaydını oluşturmaktadır. Program kaydı için yapmanız gerekenler ilerleyen adımlarda gösterilmektedir. Üçüncü adım. Formu doldurmanızın ardından kayıt olduğunuz mail adresinize göndereceğimiz mesajdaki bağlantıya tıklayınız. Site üyeliğinizi tamamlamış olacaksınız. Dördüncü adım. w w w nokta o staj nokta com adresine girip ana sayfamızda sağ üst köşede yer alan giriş sekmesinden hesabınıza giriş yapınız. Beşinci adım. Ana sayfada yer alan staj programlarımız başlığının altındaki tüm programlara tıklayınız. Altıncı adım. Kaydolmak istediğiniz programa tıklayınız. Açılan sayfadaki başvur butonuna tıklayarak ilgili formu doldurunuz. Yedinci adım. Siteye kaydolduğunuz mailinize göndereceğimiz başvurunuz alınmıştır mesajının ardından ekibimiz başvurunuzu incelemeye alır. Sekizinci adım. Başvurunuz değerlendirildikten sonra kabul veya ret mailleri tarafınıza ulaştırılır. Programa kabul edilmeniz durumunda staj kaydınızı tamamlamak için mesajda yer alan Hemen Öde butonuna tıklayınız. Kabul edildiğiniz takdirde ödemenizi yirmi dört saat içinde gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde programlara olan yoğun başvuru ve talep dolayısıyla kontenjanlar dolabilir. Dokuzuncu adım. Ödeme ekranından ödeme şeklinizi seçip gerekli bilgileri doldurarak ödemenizi gerçekleştiriniz. Ve tebrikler! Artık bir TUİÇ Akademi o-Staj stajyerisiniz. TUİÇ ailesi olarak verimli ve keyifli bir staj dönemi geçirmenizi dileriz.
Arkadaşlar merhaba, ben Beyza. TUİÇ Akademi'de feminist çalışmalar alanında staj yapıyorum. Bu online staj acaba ne kadar verimli olur gibi sorularla gelmiştim. Ama bu soruların tamamen yanlış olduğunu, aslında çok da verimli geçtiğini fark ettim. Bunda koordinatörümüz Ece'nin ve yardımcısı Cansel'in çok büyük yardımları oldu. Bize arkadaş gibi davrandılar, sohbet etmemizde yardımcı oldular, tartışma yaratmamızda yardımcı oldular. Sanki haftada bir arkadaşlarımızla buluşuyormuş da onlarla muhabbet ediyormuşçasına bir ortam yarattıkları için derse daha motive ve daha verimli girdiğimizi, daha verimli bir şekilde çıktığımızı söyleyebilirim. Aynı zamanda birçok makale ve akademik yazı okuduğumuz için de bizim e, akademik anlamda gelişmemize de yardımcı oldular. Bu yüzden TUİÇ Akademi'ye teşekkür ederim.
Merhaba, ben Binnur Tepe. TUİÇ Akademi Göç Çalışmaları Programı stajyerlerinden birisiyim. O staj deneyimim bireysel yetkinliklerin yanı sıra toplu bir öğrenme süreci inşa etti. Bu sürecin bir parçası olduğum için oldukça mutluyum. Herkese keyifli bir staj dönemi dilerim.
Merhabalar, TUİÇ Akademi Çevre Hukuku O Stajyeri Ceyda Çığır ben. TUİÇ Akademi O Staj programı çerçevesinde gerçekleştirilen pek çok görev bizlerin akademik yeteneklerine katkı sağlayıcı nitelikte oluyor. Araştırma yazılarının yazılması, sunumların yapılması gibi pek çok görev stajyerlerin bu programa olan ilgisini artırırken bilgi paylaşımlarının çift taraflı olarak gerçekleştirilmesini sağlıyor. Çevre hukuku staj programı özelinde ise ders öncesinde yapılan kaynak taramaları öğrenme sürecine katkı sağlarken ders esnasında yapılan özgür fikir ortamlarındaki düşünce paylaşımları ise yine buna destekleyici nitelikte oluyor. Tüm bu süreçlerin sonunda ise yanımızda kalan samimi dostluklar ve ufuk açıcı bilgiler oluyor.
Merhabalar, ben Ecem Tabak. TUİÇ Akademi'de İstihbarat Çalışmaları staj grubundayım. Ders akışımız çok keyifli ve heyecanlı geçiyor. Koordinatörümüz Hasan Mesut Önder'in de çok ilgi çekici bir anlatımı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası ben bir eğitim toplantısına girdiğimde bir dahakini iple çekmeye başladım. Staj programının dört hafta gibi kısa bir sürede olması benim için biraz üzücü olsa da aranızda olmaktan gerçekten memnunum. O yüzden bu fırsatı bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba herkese. Ben Sivil Toplum Okumaları Stajyeri Esin Çalışkan. Aynı zamanda psikoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. TUİÇ'le bir araya gelmek benim için en başından sonuna kadar çok heyecanlı ve güzel bir deneyimdi. Her hafta makale okumaları yapmak, farklı konular ve kavramlar üzerine tartışmak, birbirimizi tanımaya çalışmak gerçekten insana birçok şey katıyor ve zihnini geliştiriyor. Bunun dışında bir şekilde geri planda kalan, belki de yapma fırsatını çok fazla bulamadığımız film okuması ve kitap analizi de yaptık süreç boyunca. En sonunda da zaten hem özgürce kendimizi ifade edebileceğimiz hem de özgün bir konu çalışabileceğimiz bir makale hazırladık.
Hepsi çok güzeldi. Herkesle tanıştığım için çok memnunum. Tüm ekip arkadaşlarıma ve koordinatörüm Ersin Korkut'a teşekkürler.
Herkese merhaba, ben Feyza Erpolat. Karabük Üniversitesi Uluslararası İlişkiler dördüncü sınıf öğrencisiyim. TUİÇ Akademi'nin sunmuş olduğu O-Staj programına başvurdum ve seçildim. Uluslararası Örgütler alanında bir staj deneyimi gerçekleştiriyorum. Staj süresi boyunca okuduğumuz makaleler olsun, üzerine fikir tartışmalarımız olsun, film analizleri olsun ve kendi seçeceğimiz bir konuya yönelik araştırma yazısı yazacak olmamız olsun. Gerçekten büyük katkı sağlayan etkenler. Başta TUİÇ Akademi olmak üzere koordinatörümüz Burak Şener'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer siz de başta uluslararası ilişkiler öğrencileri olmak üzere bu alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız TUİÇ Akademi'ye başvurmanızı öneririm.
O staj programına ilk başvurduğum günden bu yana bütün sorularımı özveriyle ve ilgiyle cevaplayan, çok profesyonel çalışan ve yardımsever bir ekiple karşılaştım. Avrupa Çalışmaları stajım dahilinde danışmanımın bize vermiş olduğu okuma önerileri, görevlendirmeler, müfredatı, tartışma konuları her şekilde beni olumlu yönde etkilemiş ve beklentilerimi karşılamıştır. Staj sürecimi benim için çok özel bir hale getiren bütün staj programındaki arkadaşlarıma ve danışmanıma çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben karşılaştırmalı siyaset stajyeri Melike. Staj süresi boyunca gerek makale okumaları ve tartışmaları, gerek araştırma yazısı yazmamız staj süresi boyunca hem bizi çok dinamik tuttu hem de alan konusunda gerçekten bilgi sahibi olmamızı sağladı. Bana, bize bu süreçte gerçekten yanımızda olan e, koordinatörümüz Hakan Karadiken'e, diğer stajyer arkadaşlarıma ve TUİÇ Akademi'ye çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Merve Bilge Kaya. O stajda Siyaset Bilimi ve Temel Kavramları programında staj yapıyorum. Ee, bu stajın bana kattıklarından bahsetmem gerekirse ilk olarak yorumlama yeteneği diyebilirim. Çünkü e, derslerimizde yaratılan tartışma ortamı, film analizi ya da response paper gibi ödevlerimiz, görevlerimizle beraber e, bu yeteneğimin son derece geliştiğini hissediyorum. Aynı zamanda sorumluluk bilincimin de geliştiğini hissediyorum ve daha birinci sınıf olduğum için daha önce görmediğim çoğu şeyi e, şimdiden deneyimleme veya öğrenme fırsatını e, yakalayabiliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
İstihbarat Çalışmaları Programı TUİÇ bünyesinde dahil olduğum ikinci o staj programı. Her iki programdan da ciddi anlamda çok faydalandım. Ee, bize verilen okumaların kesinlikle özenle seçildiğini söyleyebilirim. Ee, İstihbarat programı özelinde birazcık daha e, grup çalışmasına yatkın bir program olduğunu söylemem mümkün aslında.
Hocamız sayesinde derslerin teorik içerikleri bile bize gerçekten eğlenceli ve akılda kalıcı olay örgüleriyle aktarıldı. Bunun yanında program boyunca tarafımıza verilen görev ve bazı sorumluluklar yine kendi adıma söyleyebilirim ki beni bir adım daha ileriye taşıdı. Ekip arkadaşlarımdan da öğrendiklerimi kesinlikle es geçemem. Birikimlerinden faydalanma imkanını bulduğum için gerçekten çok memnunum. Farklı bakış açıları geliştirdiğim, yeni yaklaşımlar edindiğim bu programa dahil olduğum için kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum.
Herkese merhaba, ben Semih. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. Ee, Şubat ayı göç staj programına dahil oldum ve kısacası deneyimlerimi aktaracağım. Ee, uzaktan eğitim metodunun bütün e, el verdiği imkanları kullanıyoruz ve gayet verimli geçtiğini düşünüyorum. Haftalık makale okumaları, daha sonra bu makalelerin üzerine tartışma yapabildiğimiz ve herkesin fikirlerini açık bir şekilde beyan edebildiği bir ortam. Bunun dışında röportaj yazısı olsun, araştırma yazıları, film analizleri vesaire dolu dolu geçen bir etkinlik ve alanla ilgilenen herkese tavsiye edebilirim.
Herkese merhabalar. Ben Siyasal Düşünceler Tarihi stajyeri Sena Tuncay. Bu konu üzerinde her hafta yaptığımız makale okumaları siyasal düşüncelere dair akademik birikimimi zenginleştirmeme oldukça katkı sağladı. Ayrıca staj boyunca yaptığımız film belgesel analizleri, haftalık makale raporları, röportajlar ve sunumlar bunun pekişmesini sağladı. Özellikle her derste yaptığımız makale tartışmaları farklı perspektif ve yorumlarla tanışmamı sağladı. Yazmış olduğumuz araştırma yazıları kendi fikirlerimizi akademik çerçevede sunmamıza da yardımcı oldu. Benim için çok samimi, enerji dolu bir programdı. Bunun için öncelikle Hakan Hocama, daha sonra TUİÇ Akademi'ye çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben İrem Dumlu. Aralık-Ocak ayı arasında e, göç çalışmaları üzerine TUİÇ'te stajımı gerçekleştirmiş bulunuyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim ki hem çok bilgilendirici hem de e, çok keyifli bir staj dönemi geçirdik. Staj koordinatörümüzün bize sağladığı materyaller, alanında uzman isimlerden okuduğumuz makaleler ve derslerde gerçekleştirdiğimiz tartışmalar sayesinde hem kendi kişisel gelişimim açısından hem de akademik anlamda kesinlikle ufkumun genişlediği bir staj dönemi oldu benim için. Bana bu tecrübeyi yaşama fırsatı sundukları için TUİÇ ailesine çok teşekkür ediyorum ve kesinlikle herkese öneriyorum. Asla pişman olmayacaksınız.
Merhaba, ben TUİÇ Akademi Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları Online Staj Programı Şubat dönemi stajyeri Yağız Erol. TUİÇ'te bir haftalık toplantılarımızda çok özgür bir tartışma ortamı sağlanıyor bize ve ben bundan çok memnun kaldım. Yani arkadaşlarımla, diğer stajyerlerle ve koordinatörümüzle özgürce her şeyi tartışıp kendimizi geliştirebiliyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde gerçekten çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir programa kayıt olmuşum. Bana çok şey kattı ve önümüzdeki dönemde başka programlara da kayıt olmayı düşünüyorum.